Arkadaşlar merhaba. Çözüm 3D'den doğrunun analitik incelenmesi 1 testini çözüyoruz beraber. Birinci soruyu okuyalım. Hızlıca AB noktaları veriliyor. AB doğrusunun eğim açısının ölçüsü 150 derece. Arkadaşlarım eğim açısının ölçüsü 150 ise o halde bu doğrunun eğimi tanjant 150. Yani eksi tan 30. Böylece bu doğrumuzun eğimi eksi 1 bölü kök 3. Bunu not ettim hemen. Hatırlarsanız eğer eğim formülü, bakınız bu doğru iki tane farklı noktadan geçiyormuş arkadaşlarım. A x1 y1, B x2 y2 olmak üzere eğim y'ler farkı bölü x'ler farkıydı hatırlarsanız. Dolayısıyla hemen burada x1 y1 x2 y2 diye düşündüğümüzde y'leri çıkarıyorum. Sırayı bozmadan x'leri çıkaracaktık arkadaşlarım. 2 eksi eksi 4. Bunu eğime, yani bulduğum eksi 1 bölü kök 3'e eşitliyorum arkadaşlar. Eksi 1 bölü kök 3'e eşitliyorsunuz. Böylece k eksi kök 3 bölü 6 eksi 1 bölü kök 3. İçler dışlar yaptığınız zaman arkadaşlarım kök 3 ile çarpıyorum. 6 ile içler dışlar. Hatta şöyle yapalım isterseniz, 6'yı sadece çarpalım. Şurası zaten dikkat ederseniz eksi 2 kök 3 olacaktır. Kök 3 ile eşlenikle çarptığınız zaman arkadaşlarım. Dolayısıyla eksi kök 3'ü de buraya attığınız zaman yine eksi kök 3 kalacak. Birinci soru bitti. İkinci sorudayız. İkinci soru arkadaşlar, bir doğrunun, daha doğrusu ABC noktalarının doğrusal olduğunu söylüyor bize. Bakın hatırlatalım, bu ÖSYM'nin çok sevdiği bir kalıp arkadaşlar. Bir doğru üzerinde o halde bu 3 nokta doğrusal ise o zaman ne yapabiliriz? Hem AB'ye hem de BC'ye göre eğim yazıp eşitleyebilirim, denklem kurabilirim. Ya da arkadaşlarım AC'yi de seçebilirdiniz. A ve B'ye göre eğim yapıyorum. O zaman y'lerin farkını aldım. 4 eksi m, sonra 2 eksi 3. Sonra da arkadaşlarım BC'ye göre aynı şekilde eğim yapacağım. Y'lerin farkını aldım. 2 eksi 4 ve 1 eksi 2. Arkadaşlar 4 eksi m bölü eksi 1, eksi 2 bölü eksi 1. Paydalar aynı. O halde payları eşitleyebiliriz. Burayı çözdüğünüzde cevap 6 olarak bulunuyor arkadaşlarım. Üçüncü sorudayım arkadaşlar. Şimdi şekilli sorularda şu hatırlatmayı da yapmamız gerekiyor doğru analitiği çözerken. Verilen doğruların hemen eğimini incelemenizi tavsiye ederim şiddetle. Hatırlarsanız eğim x'in katsayısıydı arkadaşlarım 1 ve dolayısıyla bu tanjant 45'e denk düşüyordu. Yani bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu bu açının 45 derece olduğunu işte size bu bilgi veriyor. Eğim çok değerli arkadaşlar.
Ve böylece 45, 90, 45'i yerleştirdiğimde bunun da bir kare olduğu söylenmiş. Okumaya devam edelim. 12 virgül M noktası söylenmiş karenin B köşesi. ABCD karesinin alanını bulur musunuz diye sormuşlar bize. Arkadaşlarım bu iki kenarın aynı olduğunu biliyorum. 45, 90, 45. Bu 12'yi kullanmak istiyorum. Bu yüzden B noktasından bir yükseklik indirdiğinizde yine 45, 45, 90 üçgenine ulaşıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar hemen şöyle A, A yazdığımda küçük üçgenlerle başlayın. 90'ın karşısı karenin bir kenarı A kök 2. O halde burası da A kök 2. 45'te A kök 2 varsa 90'da 2A arkadaşlar. Böylece hepsi yani 3A dikkat ederseniz 12'ye denk düşüyor. Ve A 4 oluyor. A 4 ise arkadaşlarım o halde bu bizim karemizin bir kenarı A kök 2 idi. Yani 4 kök 2. O halde alanı 4 kök 2'nin karesi 32 santimetre kare. Bir sonraki sorudayım. Yine bir şekilli soru arkadaşlar. Şimdi bu iki D1 ve D2 doğrusunun y ekseniyle aralarında bıraktıkları şu kırmızı bölgenin alanı soruluyor. Arkadaşlarım çok popüler bir sınav sorusu yine bu. Biz kesişimlerde birbirlerine değdikleri K noktasını bulmak zorundayız. Bunun için de bu doğruların denklemlerini yazmak zorundayız. Bakın güzel bir pratik sunayım hemen size. Örneğin bir doğru eğer orijinden geçmiyorsa mx artı n olur diyorduk. Bu m arkadaşlarım doğrunun eğimiydi. Bu n de y'yi kestiği noktaydı hatırlarsanız eğer. Y'yi kestiği nokta. Böylece hızlı bir pratik sunabileceğim size. Yani mesela D1 doğrusunu eğer denklem olarak yazmaya çalışırsam bunun dar açı yaptığını görüyorum. Yani eğimi arkadaşlarım D1'in eğimi hemen yazalım mı? Karşı bölü komşu, düşey bölü yatay, 1 bölü 2 yani. Diğer doğruya geçelim. D2'nin eğimi arkadaşlarım bunun eğimi geniş açılı. Düşey bölü yatay 4 bölü 6 eksisi de var tabii ki unutmuyoruz. Eksi 2 bölü 3. Bu eğimleri az sonra denklem yazarken kullanacağız. D1'in denklemini yazıyorum. Eğim 1 bölü 2. İşte formülümüz size arkadaşlarım. Çok pratik bir bilgi bu. X bölü 2 artı n yani y'yi kestiği nokta 1. Böylece D1 doğrunuz hazır arkadaşlar. Şimdi de D2'yi yazmak isterim size. D2 doğrunuzun eğimi eksi 2 bölü 3. O halde eksi 2 bölü 3x ve y'yi kestiği noktada 4 olduğu için artı 4 yazarız. Arkadaşlarım bu iki doğrunun denklemi artık hazırsa biz bunları ortak çözüm yapacağız ve x, y değerlerini bulacağız. Bunları birbirine eşitliyorum. Bu bir kesişim sonuçta. Arkadaşlar bunu buraya attınız. Biri de buraya attınız. İşlemleri hızlıca geçmek istiyorum. Bunu buraya atıp x bölü 2'ye toplarsanız arkadaşlarım 7x bölü 6 yanılmıyorsam 1'e attım buraya 4. Buradan x eşittir 18 bölü 7. Daha fazla ilerlemeden önce soruyu okumanızı isterim. Taralı bölgenin alanını istiyor. Arkadaşlarım taralı bölgenin tabanı 3 desek, yüksekliği de şu olsa, bakın zaten o değer işte bu 18 bölü 7 arkadaşlar. Çünkü bu 18 bölü 7 birbirlerine değdikleri noktanın x değeriydi hatırlarsanız, değil mi? Apsis değeriydi. Ve burası 18 bölü 7 ise o halde burası da 18 bölü 7. Ve burada taralı alan taban çarpı yükseklik bölü 2'den arkadaşlarım 54 27 bölü 7 birim kare. Peki. Bir sonraki sorudayız. Beşinci sorumuz. Beşinci soru arkadaşlarım x ve y'yi bir küme ile göstermişler burada. Kümesinin belirttiği doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar doğru denklemi deyince biz içine x ve y yerleştiririz biliyorsunuz değil mi? Apsis ve ordinat değerleri olması gerekiyor. Burada m'li yani üçüncü bir harf var ki biz bu üçüncü harflere arkadaşlarım parametre diyorduk. Ve amacımız bu üçüncü harfleri yok etmekti. Dolayısıyla buradan x ile y arasında bir ilişki kurmak için hemen alttaki denklemi eksi 2'ye çarpıp topluyorum. Bakın birinci denklem değişmedi. İkinci denklemi bir daha yazalım isterseniz arkadaşlar. Bunları topladığınız zaman m'ler gitti. X eksi 2y eşittir 5. Gördüğünüz üzere cevap B şıkkı. Arkadaşlar 6. sorudayım. 6. soru gerçekten çok güzel bir örnek. Sadece şurası tam çıkmayabilir arkadaşlarım görüntüde. Şu taralı kısım burası. Taralı alanı soruyor bize. Tam bir sınav sorusu diyebileceğim soru belki de. Arkadaşlar ben az önce de hatta bunun hemen yanındaki soruda bakın y eşittir x vardı. Hemen eğimle başladı hoca. Değil mi? Tam 45'te eğimi kullanmaya çalışıyoruz şu anda. O halde burada da hemen gelin bu x'in katsayısı 1 ise eğim 1. Bu da tanjant 45. Tıpkı demin söylediğim gibi burası 45 derece. Arkadaşlar sadece analitik yok burada. Normal Öklit geometrisi de yani normal üçgen bilgileri, çember bilgileri de kullanacağız.
Arkadaşlar dikkat ederseniz BD ile DA aynı verilmiş. Bizim çember üzerinde bir nokta görürsek bu noktayı uçlara birleştirdiğimizde burası çap olduğu için çapı gören çevre açı 90 derece deyip harika bir şey yakaladınız. Eğer bu taraftan bakarsanız yüksekliğin aşağıyı iki eş parçaya böldüğünü ve dolayısıyla bu üçgenin kesinlikle bir ikizkenar üçgen olması gerektiğini anlamışsınızdır. Böylece burası da açıortay olmalı, ayrılmalı. 22,5, 22,5. Aman endişe etmeyin. 22,5 görünce ne olur teslim olmayın arkadaşlar. Merkezi tuttum, çemberin merkezini. Çemberinizin yarıçapı 4, 4. Fark ettiniz mi? Hepsi 8 buranın. D'yi merkeze birleştiriyorum. Bu da yarıçap, bu da 4. 22,5. O halde burası da 22,5 arkadaşlar. Buraya 35 ve buraya da 45 kaldı. Burası çemberin merkezi, O1 diyelim. O'yla karışmasın. Arkadaşlarım artık son vuruş. Taralı alanı bulmak için bence önce Türkçesini yazalım mı? 45 derecelik bu dilimi bulmanız gerekir arkadaşlarım. 45 derecelik dilimi ve sonra da bu O1, D ve A üçgeninin alanını çıkarmanız gerekir. 45 derecelik dilimin alanı arkadaşlarım pi r kare 45 bölü 360. Bu üçgenin alanını da size sinüslü alan formülüyle bulacağım. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı sinüs 45 yazardık hatırlarsanız. O da kök 2 bölü 2. Arkadaşlarım bu 8 katı oluyor. 16'yı 8'e böldüm. 2 pi yapar. Şu ikiler 4'ü götürdü. Cevabımız 2 pi eksi 4 kök 2. Hemen arka tarafa geçiyorum arkadaşlar. 7. sorudayım. 7. soru yine ders niteliğinde bir soru. Arkadaşlarım doğruların eğer diğer geometrik şekillerle ilişkileri verilmişse lütfen bu köşe değerlerin koordinatlarıyla ilgilenmeye çalışın. Mesela arkadaşlar bu D2 doğrusu dikkat ettiyseniz x bölü 2 doğrusuymuş. D2 doğrusu. Diğeri de x bölü 8 ve bize bu dikdörtgenin alanını soruyor. Arkadaşlarım bu D noktası A ile aynı hizada olduğundan dolayı o halde D noktasının da apsisi x değeri 2'dir. Peki bu D noktası D2'nin üzerinde mi? Evet, sağlamak zorunda. O halde burada x yerine eğer 2 verirseniz dolayısıyla 2 bölü 2'den y 1 olur. Yani D'nin koordinatları 2'ye 1 arkadaşlarım. Yani daha da güzel bir deyişle dikdörtgenin bu kısa kenarını bir birim buldunuz. Arkadaşlar bu yükseklik yani y değeri 1. Peki bir de gelin C'ye bakalım mı? C noktasının arkadaşlarım x değeri belli değil ama yükseklik yani ordinat yani y değeri bence C'nin y değeri 1.
O halde burada değil mi? Aynı yüksekliğe sahip. Y'ye 1 yazarsanız eğer y eşittir 1 için 1 eşittir x bölü 8, x eşittir 8. Dolayısıyla C noktasının apsis değeri şurayı 8 buldunuz arkadaşlar. İkisini atın. Buraya 6 kaldı. Burası 1. Dikdörtgenin alanı neydi efendim alan? Kısa çarpı uzun 6 birim kare, cevap D şıkkı. Arkadaşlarım 8. sorudayım. 8. soru bir paralel kenar ve sözel bir soru arkadaşlar. Sizden hemen bir paralel kenar resmetmenizi rica ediyorum. Önemli değil. Gerçek çizim yapmayalım arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim. Bunların gerçekten birbirlerine göre sağda solda yukarıda aşağıda durmaları çok mühim değil şu an. Tek mühim olan şey ABCD sırasında ister saatin tersi yön ister saat yönünde bir dörtgen paralel kenar çizip ABCD diye ardışık koyun lütfen. Mesela B'yi tutup A'nın karşısına koymayalım. Bu çok değerli bilgi. Bize ne sormuş? BD köşegeninin arkadaşlarım, yani bu köşeden geçen doğrunun denklemini sormuş. Arkadaşlar hatırlarsanız eğer bir doğrunun denklemini bulmak için orada bu doğrunun bir noktasına ihtiyacımız vardı. Bir noktası ve eğimden çıkıyorduk yola. Yani x0 y0 diye bir noktası olsun. Bu D doğrumuzun bir de eğimi örneğin M olsun arkadaşlar. Doğrunun denklemi şuydu. Arkadaşlarım paralel kenarda çok meşhur bir kural vardır hatırlarsanız yine. Nokta analitiğinden eminim hatırlayacaksınız. Şurası K ve M. Arkadaşlar bu gördüğünüz üzere 4 nokta arasında ikili ikili toplamları eşitti. Yani 2 artı 6 eksi 2 artı K. Bakın x'ler toplamı eşitlenebiliyordu hatırlarsanız arkadaşlarım. Böylece K değeri 10 çıkıyor. Ve y'ler için de aynı şeyi yaparsanız eğer, y'ler için de yapalım mı arkadaşlar? 1 artı 7 ve eşittir 5 artı M. M eşittir 3 çıkıyor. Böylece bu D köşesi arkadaşlarım bulunmuş oldu. Bizim artık bu B'miz belli, D'miz belli. Bakın D noktasını da yazmak istiyorum. 10'a 3 noktası D noktası. Artık biz madem bu doğrunun denklemini istiyoruz, hadi buyurun eğimi bulalım arkadaşlarım. Eğimi bulalım isterseniz şöyle yazmak istiyorum. Bu BD'nin eğimi, BD'nin hatırlarsanız y'ler farkı yani 5 eksi 3, sonra da x'ler farkı diyorduk. Yani 2 bölü eksi 12 Dolayısıyla eksi 1 bölü 6. O halde eğimimiz bu. Nokta alarak isteyen B'yi isteyen D'yi alsın. Mesela ben B'yi aldım eksi 2'ye 5. Eğim de eksi 1 bölü 6 formülde yerine yazıyorum. Y eksi 5, eğim eksi 1 bölü 6 ve x eksi 2 arkadaşlarım. İçler dışlar yaptığımda 6y eksi 30 eksi x artı 2. Dikkat ederseniz bunları bu tarafa almış sanırım şıklarda. X artı 6y arkadaşlarım ve eksi 32 eşittir 0. X artı 6y eksi 32 artı 2 eksi 2 evet eşittir 0 oluyor. Bir sorun var herhalde. Evet, kontrol ediyorum arkadaşlar. 6 eksi 30. Evet, eksi 2 denklemde yazarken buraya artı 2 yazacaktık arkadaşlarım. Dolayısıyla eksi x burası eksi 2 olacak. Eksi 2'yi buraya attığınız zaman artı 2 diye geçecek ve x artı 6y eksi 28 eşittir 0 olarak bulduk. 9. sorudayım arkadaşlar. 9. soruda AD ile BD'yi eşit vermiş. Dikkat edin, A noktasının ordinat değeri 12 birim arkadaşlarım. Buraya diki koyalım. Belli olmaz. Lazım olabilir. AD ile BD eşit. 45 derece var. Çok güzel bilgi. ABC açısı 45 90. Burası da 45 arkadaşlarım. Dikkat edin, bu ikizkenar. Dik atınca ikizkenarda 2'ye bölerdi zaten. 45 90 burası da 45. Burası da 45. Arkadaşlarım bu 12 ise o zaman burası 12 ve burası da 12. Ve bence E noktası büyük ABC üçgeninin arkadaşlarım ağırlık merkezi. Ne dersiniz? Bence ağırlık merkezi, çünkü bu bir kenar ortay iki parçaya eşit. Bu da bir kenar ortay iki parçaya eşit. Madem ağırlık merkezi bu 12 12 bu 12'ye, o halde buraya 4'e 8 yani 1'e 2 diye ayırdığınız zaman 12'yi. D'nin denklemini soruyor arkadaşlarım. Burada da bu D doğrusunun denklemi için size bu sefer şunu hatırlatmak istiyorum. Bu D doğrusunun denkleminde x bölü x'i kestiği yeri yazardık hatırlarsanız. Sonra y bölü y'yi kestiği yeri yazardık. Yani x'i kestiği yer 12 bu doğrunun. Y'yi kestiği yer 4. X bölü 12 y bölü 4 eşittir 1. Arkadaşlarım payda eşitlediğiniz zaman buraya 3 verdiğinizde x artı 3y eşit 12 ve cevap D şıkkı gerçekten. Arkadaşlar 10 numaralı sorudayız. 10 numaralı soru çok özel bir örnek gerçekten. Hızlıca okuyup anlamaya çalışalım lütfen. Koordinat düzleminde bize söylenen şey y eksenini 0'a 10, hani burada bir yerde olsun örneğin 0'a 10 noktasında kesen bir doğru çiziliyormuş. Şimdi bu doğru böyle olabilir, böyle olabilir değil mi? Türlü türlü olabilir. Bu doğrunun şimdi bir deneme yapalım. Demek ki nereden çizeceğim çok önemli değil soru çözümü için. Şöyle bir çizim gerçekleştirdiğimi düşünün. Arkadaşlar bu doğrunun bize söylenen orijine en yakın noktası, bildiğiniz üzere burada en yakın nokta Dik uzaklıktır ve bize söylenen bu P noktası arkadaşlar işte bu şekilde olduğu gibi bence örneklendirilmeli. Şimdi gelin bunları anlamaya çalışalım. Bu K'ya 1. Unutmuyoruz. Koordinatlarda bir koordinat değeri verildiğinde ya da istendiğinde ısrarla yükseklik çiziyordunuz. Anlaştık? Bunları yerleştirmelisiniz. Bunların resmetmeniz gerekir arkadaşlarım bunları. K'ya 1, apsis K, Y değeri 1. O halde buraya 9 kalır. Ben hemen öklit yapmak istiyorum. Fark ettiniz değil mi? Dikten dikinmiş. 9 kere 1, K eşittir 3 oldu arkadaşlar. K eşittir 3 ise o halde şu minik üçgende bir Pisagor yaptığınızda OP'nin karesi 3'ün karesi 1'in karesi 10 yapar. Dolayısıyla OP değeri kök 10 birim arkadaşlarım. Cevap B şıkkı. Değil mi? P'nin orijine uzaklığı soruluyordu. 11. soru biraz daha bizi rahatlatıyor. Arkadaşlar sorularda, şekilli sorularda lütfen ya doğruların eğimleriyle uğraşın ilk olarak, tamam mı? Mesela burada da eğimle uğraşabilirim karşı bölü komşu şu dik üçgende ya da x'e y'ye sırayla 0 verip y değerlerini bulun, olur mu? Okudum tabii bir taraftan soruyu. Açıortay verilmiş, işte diklik verilmiş. Bu bir dik yamuk. Çok güzel. Ben hemen burada x'e 0 veriyorum müsaadenizle. Y 12, y'ye 0 veriyorum, x 18. Yani şu x'i kestiği yer şurası 18'miş, y'yi kestiği yer 12. Acaba bu açıortayı neden vermiş olabilir? Z kuralına göre bu alfayı buraya alabilirim ve ikiz kenar oldu, fark ettiniz mi? Şimdi burası 12. Arkadaşlarım B'nin apsisini soruyor. Yani ben buraya bir M yazarsam arkadaşlar M'i soruyor bize ya. Değil mi? M'i soruyor. Burası da M. Dik yamukta ya dik atacaktık ya da eğer sevimsiz geliyorsa, şekil kötü geliyorsa gözünüze dikdörtgene tamamlayın arkadaşlarım. Burası 12, bu 18, burası da 18. Dikkat edelim. O halde burası 18 eksi M. Sürpriz. Ya burada Pisagor yapacaksınız hemen yahut bayanlar baylar M'in gerçekten 13 olduğunu görebilirsiniz. Çünkü 5, 12, 13 tuttu ve cevabımız 13. Ve son soru arkadaşlarım, 12. sorudayım. 6, 12 her ne kadar eşit durmasalar da burası 6, 6 verilmiş. Yapacak bir şey yok. Bize söylenen bu. Son yıllarda yine dörtgenlerin belli bir oranda parçalanışını çok kullandırıyor bize ÖSYM arkadaşlarım. Bakın bu orta taban 6, 6, tamam mı? Bize bu iki alan arasında bir ilişki verilmiş. Mavi alan sarının iki katı deniliyor arkadaşlarım. Bu arada bence karenin alanı 6'nın karesinden 36'yı not ettim. Öncelikle karenin alanı 36. Arkadaşlarım bu 36'yı hemen burada yerleştirmeye çalışıyorum. Mavi alan sarının iki katı olacak diyor ya. O halde buraya 12, buraya 24 yazmanız icap eder. Değil mi? Peki soruyu okudunuz mu? M yani bu doğrunun eğimi soruluyor. Eğimi. Eğimi bayanlar baylar. Eğim soruluyor. Arkadaşlarım eğim derken şu açı.
Yahut şu Z kuralıyla şu açı. Dikkat ederseniz. Ve ben burada küçücük bir şey daha söylemek istiyorum size. Çok popüler, iyi bildiğiniz bir şey vardır üçgenlerde, bilirsiniz. Orta taban çizdiğimiz zaman alan S'e 3S ayrılırdı, hatırlarsınız değil mi? Dolayısıyla burada da bu şekil var bence. Eğer bu sarı alan 12 ise burası 3'te 1 olmalı, yani 4 olmalı. Arkadaşlarım böylece bu büyük üçgenin alanı tamamen 16. 12 4 daha 16. Şu dik kenar 12. Gelin şuraya arkadaşlarım P diyelim. 12 çarpı P bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Böylece burası 6. P eşittir 16 bölü 6'dan 8 bölü 3. Arkadaşlar bitiriyoruz. Eğim tanjant teta'ydı. Tanjant teta karşı bölü komşu. Büyük üçgene baktı hoca. 12 birim var. Y şurada. Ve P'ye bölüyorum. Bu da 8 bölü 3. Bayanlar baylar 36 bölü 8 cevap. Yani 4 ile sadeleştirdiğinizde 9 bölü 2. Görüşmek üzere.